Ama
Bir de yağlı değil.
Marked a location.
orada sizde işte ihtiyarlar. Emre sağımız var, Emre gitme.
Tepede adam tepede.
Tepeyi mi yedin?
Yok.
Marked a location.
Abo kaçtım geri. Dayı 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 önümde iki kişi. Ne oluyor burada?
Nasıl yardıma koştum ama.
Oo, solda var, solda var.
Sol var. Abi daha bitmediler. Bir can bir şey yok mu la kimsede?
Abi çok kötü durumda.
Bende var, bende var. Fuat, Emre neredesin?
Kanka dayı bir tane kitap da dayı.
Önümde adam var.
Neredesin? Al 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 al. Allah burada la.
Nerede dayı?
Ne? Bak ağacın dibine bak.
Dayı nerede adam?
Kitap basıp geliyorum.
O değilmiş.
Watch out!
Yerde.
Sağından geliyorum ben de.
Adam.
Bitti.
Benim baygınlar gitti.
Devam et canım.
Prison'daki kaldırmaya mı gitsek acaba? Ne dediniz?
Oluyor.
Kanka. Aha buggy geliyor, buggy geliyor.
Marked a location.
Lan o geldi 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 geldi.
Hmm.
Volkan abinin dibinde durdular Emre, görüş açın.
Yok dayı aldılar da.
Aldılar.
Marked a location.
Şurada da var biri. Oğlum göstersen kendini.
Ha motor mu?
Araba geldi. Arkama araba geldi. Bir daha var.
Direkt sıkıyor la bana. Bak oğlum ben sıkılacak adam. Emre onlar bir hallediyor ya.
Dayı solunuz sağınız her yeriniz var ya.
Şurada.
Marked a location.
Araba geliyor. Bu yanına araba geliyor.
Watch out!
Bak ileride.
Emre'nin oradan mı?
Yolun orada. Yok. Bir tanesini aldım. Üç kişi lo. Adam bu yanda.
Watch out!
Bak bak bak.
Help!
Dayı gö- görüş.
Oha!
İşaret atarsan dayı işaret atmıyor.
Keskin attı lan.
Marked a
At, la
Tam dayının işaret attığı
location. Watch out!
attım ya lan.
yer.
Ha ya la. Kaç, kaç defa atacağım.
Volkan'a buggy'e bin basak. Volkan'a buggy'e bin. Buggy'e yürüyerek nereye gidiyorsun? Gel.
Gel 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 gel.
Yürü abi, yapıştır.
Madem öyle. Bende de böyle. Hadi bakalım. Delikanlısınız ya.
Neredeler abi?
Sol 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 sol.
Marked a location.
Neredeler?
Sol kaya, sis her yer. Volkan abi arabadan niye atlıyorsun? Kurban olduğumla.
Geldim ben de.
Dayıya biri, dayı biri mi vuruyor sana?
M yirmi dört var bunda.
Al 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 al. He la he arkadan arkadan.
Yukarıdan vuruyorlar.
Bunda da M yirmi dört var. Volkan abi bin arabaya yürü.
O da yine geldi. Basıyorum.
M yirmi dört
Arkadan araba geliyor. Ha oğlum silah. Senin Allah belanı vermesin. Volkan abi onun sekiz x'i var abi burada. Emre ne durumdasın?
Ben temizim de dayının oraya dayı aldın mı orayı?
Hehe. Kalır mı la? Gavur gibi var ya, ne biçim vuruyorum la.
Kaldırma var hala abi, yanaşıyoruz biz buraya.
Oraya vurdum. Orada da bir kişi vardı. Onu da vurdum.
Volkan abi kaç param var? Gel şunu al hele. Git de bir fişek al da gel şurayı iyice coşsun ya. Arabayı al da ne var? Yetiyor mu o sana? Lipovka'dan al gel.
Al, al şu parayı al da.
Var parasını.
Ah, ah, gel. Fazla fazla verdim ha. Giderken de kendime çikolata
sekiz
Mutlu
neyim de la.
sekiz x olmaz.
dayı fazla verse bir altı da bana al. Bunu sekiz x oldu. Niye adamı tek gönderiyorsunuz? iki gideydi ya.
Para vermiş sekiz x.
Kanka hızlıca gitsin gelsin dedim de. Aha Emre. Aha.
Aha.
Gene aynı yere atıyor abi.
Marked a location.
Şura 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 şura.
Kes.
Çekiyorum onu.
Başka yok mu? Bir tane mi?
Emre orası çok sakat, teksin ha. Şey, canlanma bitmeye doğru bence bu tarafa yanaş baba.
Çok kasıyor lan.
Kanka gelirler bence. Alanın ortası da bu taraf sayılır yani. Mayta Power'la bura. Volkan abi göllendir şunu da gelsin hadi. Siparişleri de getirdin mi? Benim iki tost bir ayran vardı. Aha aşağıdan motor sollu
Marked a location.
Volkan Volkan çok yaşa diyecek.
gidiyor.
Marked a location.
Bir araba daha geldi.
Araba geldi. Araba geldi ters.
Öldü o. Haydi başka biri daha gelecek bu taraftan. Şuradan.
Marked a location.
Motorla çünkü aşağı sola gittiler.
Geliyor geliyor.
Uy. Motor.
Bu bana altı x almadı değil mi?
Bak.
Motor almış kaçıyorlar iki kişi.
Marked a location.
Şuradalar la.
Şurada.
Neredeler?
Tamam dayı, tamam tamam tamam. İşaret atıyorum atıyorum gitmiyor ya.
Bu dayının silahı var.
P doksan var Fuat.
Dayı çatıya şu demirden çıkıyorsun.
Marked a location.
Araba geldi.
P doksan var.
Tam önünüz. Öbürü nerede la? Bir kişi miydi? Var değil mi? M yirmi dört. Şura falan dolu lan hep.
Marked a vehicle.
Lan dolu olmayan yer mi var burada? Tamam var, araba geldi.
Marked a location.
Şurada da biri var. Sizin önünüzdeler aynen.
Marked a location.
Lan ne yapsam bizim arabası alıyor lan bunu. O araba
Marked a vehicle.
Şuradakiler duruyor. Ben önünüzde diyor oraya atlıyordu. Bir tane baygınım kaçıyorlar.
Ya ben dibine girmezsem adamlara vuramam. Vuramam.
Oğlum bu dibimde bir tane manyak arabayla oynayıp duruyor ya.
Arkanızda var.
Bu ikili tamam. Yine bura mezbahaya döndü değil mi?
Hala araba.
Bir araba daha geldi.
Dayı var ya, yemin ediyorum şey
Şu bagiye bari.
Marked a vehicle.
yürektin ya.
He?
He? İşine gelmedi mi? Ha? Ha?
Yo val. Ne la işaret Fuat'ta var. Bende mi var? Demek ki ben çok vurmamışım.
Doğru.
Aha.
Doğru görmüşüm bak tepe. Alanı bize verdi. Nereden atıyorsun sen? Tek misin sen?
Maç diyordu ki la o.
Oradan bize ateş ediyordu da ne alakaydı anlamadım. Sen abi ses de vermiyorsun ha. Lan bu binalarda binalarda kimse yoktur değil mi?
Adama yukarıdan fişek var.
Aha buradan aynen.
Marked a location.
Ya sen ne diyorsun?
Çağırıyorlar. Ne diyorsunuz?
<clears throat> Yorur yorur. Biraz. Oo, oo, oo.
Kendini kaldırıyor, kaldırıyor. Kaldırtma dayı onu.
Marked a location.
Volkan abi. Öbürü de üstünüzde.
Help! Marked a location.
Ha. Ha?
Aa, Kobra.
Emre şurada Emre.
Watch out! Watch out!
Hem tam önünde yatıyor kanka burada.
Marked a location. On my way.
Çıkman lazım.
Kalktı, sise gitti.
Watch out!
Geldi bana, çıkman lazım.
Emme ters abi. Siz var ya.
Watch out! Watch out!
Ha? Aman son bir kişi.
Lan bir kişi daha mı var? Beni kaldır la. Volkan. Sen bilin de.
Kendimi kaldırdım, adamı vurdum ya lan.
Sen başta zaten o adam sisi orada ne yapıyorsun? Çek adamı gitsin, gideceksin. Alan ölecek kesin piyasada olmadığına göre var ya. Adam burada la baba ağzına sende mi?
Nerede lan?
Aşağıda aşağıda duvarın dibinde. Şuradaydı.
Marked a location.
İçeri girdi, içeri girdi. İkinci kata çıktı.
Büyük evim mi?
Marked a location. Marked a location.
He bunu. Geri indi mi bilmiyorum. İkinci kata çıkarken gördüm.
Baba nasıl olsun? Lan molotofu yedi üstüme uçtu. Şöyle orta sahaya dikek ha.
Lan biliyordum oraya düşeceğin var ya.
We're the best.
Biz de şuradan Em- Emre ile sizi izleyek.
Aşırı.
on sekiz, yirmi, otuz, kırk yedi, elli beş. Dayı.
Ya boş adam mıyız?